Scroll.com.tr'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Çinli telefonlar hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Bugünkü konumuz nasıl güvenip alabiliriz, nereden alabiliriz ve ne kadar fiyatlarla alabiliriz. Öncelikle nasıl güvenebiliriz? Arkadaşlar zaten bu telefonlar birçoğu aynı banttan çıkıyor. Yani şöyle, siz gidip iPhone'da alsanız Foxconn'un fabrikasında üretiliyor. Meizu'da alsanız Foxconn'un fabrikasında üretiliyor. Zaten aynı makineler üretiyor. Artık bunları insanların üretiminden de çıkartmaya başladılar. Aynı makine üretiyor, onun da aynı makine üretiyor. Onun da aldığı parça aynı yerden, bunun da aldığı parça aynı yerden. Yani diyebilirsiniz ki işte Apple'ın kendi mimarisinde bir işlemcisi var. A serisi. Meizu'da kullanıyor. Bazen Exynos kullanıyor. Snapdragon kullanıyor. İşte MediaTek kullanıyor. Bunların hepsi de zaten bizim kullandığımız markalı telefonlarda da aynı işlemciler var. Malzeme kaliteleri artık arttı. Metal gövdeler var, kaliteli ekranlar var. Hani eskisi gibi öyle dandik ekranlar falan kullanmıyorlar. RAM deseniz hızlı, artık bellek deseniz hızlı. Hani bence şu an markalı dediğimiz hani işte Samsung'dur, LG'dir, Sony'dir, Apple'dır neyse onlardan hiçbir farkları kalmadı. Yazılım anlamında da biz zaten teknoloji kurtları insanlarıyız. Hani yazılımsal bir sorun olduğu zaman pat diye çözüyoruz, ROM atıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Hani işimizi görüyoruz. Birçoğunda da zaten gerek kalmıyor. Şöyle sorunlar olabiliyor. İşte Çin GSM olabiliyor. Türkiye yani uluslararası GSM şebekesinde yani frekansları farklı olabiliyor. Bunlara falan dikkat ettikten sonra bu telefonlarda sorun yaşayacak bir şey yok. Etrafta da hatta yorumlara da yazıyor arkadaşlar. Kullanan, memnun olan birçok insan var. Ufak tefek riskleri de var. Nedir? Hani telefonu alırsın. Belki burada servis konusunda sıkıntı yaşarsın ama mesela Xiaomi Mi 5 artık bayağı bir yayıldı. Bence onun yedek parçasını bulmak konusunda sıkıntı olmaz. Zaten ithalatçılar da getirmeye başladı bu telefonları. Belki ithalatçınız iyi olur. İthalatçı garantisinden memnun kalırsınız. Hani böyle avantajları da oluyor. Zaten fiyat farkı birçok şeye değiyor. Fiyat farkı demişken hemen bu telefonlarla ilgili fiyatlara da değinelim. Ben Mi 5'ten örnek vereceğim. Mi 5'i 128 GB, 4 GB RAM'li olanı gidip de telefoncudan almaya kalktığınızda 1900-2000 lira gibi fiyatlar isteniyor. Peki abi bunu biz Çin'den alsak ne kadar alırız derseniz, Çin'den 1200-1250 lira civarına Mi 5'in 128 GB olanı yani 4 GB RAM ve 128 GB depolama olanı 1250 lira artı 139 lirada pasaport harcı var. Tabi eğer pasaportunuz varsa, işte pasaportunuz yoksa da bir 150 lira falan pasaport satın almakla uğraşmanız lazım. Hani ortalama bir 300-350 lira da öyle vermeniz lazım arkadaşlar. 1250 lira telefonun kendi fiyatı. Geriye kalan para da işte pasaporta kaydetmeniz ve pasaport bulmak için harcayacağınız para olur. Diyelim şahıstan alacaksınız bunu. Türkiye'ye getirmiş birisinden. Onlar da genelde 1700-1750 lira gibi fiyatlar istiyorlar. Bu söylediklerimin hepsi kayıtlı fiyatlar arkadaşlar. Çin'den aldığımız hariç, hani o 1250 lira dediğim hariç diğerleri kayıtlı fiyatlar. İkinci elden diyelim kayıtsız almaya kalktığınız zaman da o zaman bir 200-250 lira daha oynuyor arkadaşlar. Yani belki pazarlıkla falan bir 50-100 lira daha aşağı çekebilirsiniz. 64 GB'ını almak isterseniz de kayıtlı olarak ona da ikinci elde 1300 lira gibi fiyatlar isteniyor. 32 GB'ın zaten sıfırı hep ithalatçı ile falan var Türkiye'de.
1400 lira fiyat istiyorlar biliyorsunuz. 1300 liralara falan da bulabildiğiniz ithalatçılar olabilir. Ancak size şunu söyleyebilirim. Çin'den getirtecekseniz 128 GB'ı getirin. Hiç uğraşmayın 32 ile falan. Hani Çin'den getirmeye değmez onu. 128 getirirsen getirin. İkinci elde de arkadaşlar 32 GB olan 1100 lira, 1200 lira arasında değişiyor ama ben 1200 lira çıktıktan sonra gidip de ikinci elini almam. Hani 1400 verip de en azından ithalatçı da olsa bir garanti altına almış olurum kendime. Bir de şimdi diyelim telefonu alacaksınız. Kaydına nasıl güvenebiliriz? Bu kayıtlar için belgeler oluyor arkadaşlar. Kaydettirdiğiniz zaman size devlet bir belge veriyor. O belgeyi de mutlaka isteyin. Sonuçta siz buna nasıl güveneceksiniz? Adam size kayıtlı diye verir. Geçici kayıtlar oluyor biliyorsunuz. O geçici kayıttan patlayabilirsiniz. Hiç böyle risklere gerek yok. O belgeyi isteyin. Yoksa da bence hiç o işe girmeyin. Dediğim gibi telefonların malzeme kalitesi artık 10 numara. Yazılımlarını da gayet düzgün yapıyorlar. Zaten diyelim Xiaomi'nin Mi'si yıllardır MIUI vardı eskiden de mesela Mi'nin kendi yazılımları vardı. Biz telefonlara ROM olarak kurardık. O zaman da çok güzeldi. Hani ben de Huawei'nin X5 bir telefonu vardı. IDOS X5 olması lazım tam kodu. İşte ona Mi'nin mesela ROM'unu kurardım. Öyle kullanırdım. Hiçbir sorun yaşamazdım. Şu anda da bir sorun yok. İşte ben bir ara mesela reklamdan şikayet etmiştim incelemede. Uluslararası ROM kurduğumuz zaman mesela o sorun da olmuyormuş. Ben de onu sonradan arkadaşlardan öğrendim. Biz sonuçta bunlara hakim insanlarız. Gidip de ben bilmiyorum, bana mesela şimdi tamam Note 7 var, benim incelemeye geldi. Onu kullanıyorum şu an. 3600 lira. Gidip de Xiaomi'nin Mi 5'ini almış olsaydım hadi 1300-1400 liralara. Nereden baksanız hani aradaki fiyat farkı uçurum ya, uçurumdan da öte. Bana verdiğine tamam S Pen var, şu var, o da her telefona özel bir şey değil. Note 7'ye özel, Note serisine özel bir şey. Tamam olmasa olmaz. Hiç de önemsemezdim yani. Gayet de kullanırdım. En azından düştü, etti, bir şey oldu. O Note 7'yi düşürdüğün zaman 3500-3600 lira gider. Bunu düşürdüğün zaman en fazla dersin ki ya 1400 lira gitti. Ona verseydim 3000 küsur lira gidecekti dersin. Onun da ekranını bulmakta zorlanırsın. Ki o kavisli ekran falan kaç paradır kim bilir. Bunun da ekranını bulmakta ancak o kadar zorlanırsın. Bazı arkadaşlar çok fazla markalara takılıyor. Bizim markalarla falan işimiz yok. Dün de bir arkadaş yazmıştı Çinlilerden reklam mı alıyorsunuz diye. Evet, Çinliler de reklam veriyor bize. Adamlar manyak, Çin'den gelip bize reklam veriyorlar. İşte o kadar kafası çalışan adamlara da bu kadar anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben anlatmak istediklerimi anlatıyorum. Zaten anlayanlar anlıyor. 1000 kişiden bir iki tane de öyle kendini bilmez çıkıyor maalesef. Onlara da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz ve benim gibi düşünen diğer arkadaşlar, sizin de tanıdıklarınız, onlara da bu tarz telefonları bence tavsiye edebilirsiniz. İnceliyoruz, geliyor, bir önceki modellerini görüyoruz. Ben bir sıkıntı görmüyorum. Siz de eğer güveniyorsanız ve böyle bir sıkıntı görmüyorsanız bence karlı bir seçim yapmış olursunuz. Bu telefonlarda ben hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun çekeceğinizi düşünmüyorum. En kötüsünden yedek parçasını Tahtakale'de Hasırcılar Çarşısı var. Oradan alırsınız. eBay'den alırsınız, AliExpress'ten alırsınız. Kendiniz de takarsınız. O telefoncu diye geçinenlerin birçoğu çakaldır. Ufak tefek işlere bir ton paralar isterler. Hiç elinizi korkak alıştırmayın. Bu işleri kimse anasının karnında öğrenmiyor. Siz de öğrenirsiniz. Siz de yaparsınız. Birçok site var. iFixit var. Söküyor, takıyor. YouTube'da videolar var. Hepsini yaparsınız. Hiç böyle şeylerden korkmayın. En kötü yedek parçasını alır 20-30 lira verir taktırırsınız. Bence biraz cesur olun derim. Bugün anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hoşçakalın.